Gibi oyun yapıyor.
Kocaman Riot dediğin adamlar bir LoL yapmış. Ne yapmış başka ya kocaman Riot?
Oğlum Intense Gaming mi ne adamlar? Hani bildiğin dünyanın en zengin 10 oyun firmasından biri lan.
Kardeşim olsun.
Manyak onlar mobille ünlüler. Şeyde değil. LoL'le değil yani.
Mobil oyun yapsınlar oğlum o zaman.
Mobil milyon tane oyunları var. Ya yavşak.
Burada işleri ne?
<laughs> İlla trolleyeceksin. Amına hiç sevmiyorum map. Nereye gidelim?
Orada değil, orada değil ya, ben şey yaparken şey yaptım. İlla gidelim.
Castle mı?
Villa villaya gidelim.
Villa.
Oo süper map. Ne villa mı? Leş.
Ne diyorsun amına koyayım? <laughs> Sanki biliyorsun ha.
Ha. O.
Nasıl biliyorsun? Çok oynadım oğlum ben map'i.
Ha ne bileyim.
Ha gördün mü evininkini?
Bakmam ya. Boş yapma sikerim.
Castle'da kahramanlık destanlarımla dolu Castle.
<laughs> Salak.
Harbiden <laughs> Samet hep Castle'a atlıyorduk burada.
Bizim haberimiz yok.
<laughs>
Atlayın lan.
Bakıyorum oğlum. Direkt çakılacağım.
Kanka bu oyunda en çok yaptığım şey geç atlamak. Dua et şu an. Aa terse gidiyorum oğlum ben. Böyle şeylerim çok olur. Normalde ben şu an kahve falan yapıyordum. Map'in sonunda bir yere düşmüştüm. Gelip sizi arıyordum falan.
Haritanın küçüklüğü önemli ya burada. Nereye geçelim? Sağ tarafa mı?
Gelen yok zaten ya.
Ha yok mu? Baktım aynen.
Belki süzülerek gelen olur da bilmiyorum. İlk etapta yok.
Buraya süzülür mü lan?
Buraya süzülerek gelen enayi falan.
Zaten harita üzerinde. <laughs> Ne lan? Para, acil kurtarma ne?
O seyfe götürüyor kanka.
Ha o.
Yeni çıktı.
Ne yapayım alayım mı? Bu boka yarıyor mu?
Yok be, yer kaplıyor fazlasıyla.
Mantığı yok ya.
Yani
Ay ay.
Oğlum versene ilk yardım kitini vermiyor.
Sürekli kar 98 veriyor yalnız. Eskiden bulamazdın yani.
Neden böyle UMP? Bence bu modla alakalı kanko.
Ha olabilir.
Skinli kasklar falan.
Oğlum dürbün yok mu lan?
O skinli kaskları adamlar bırakmış oluyor.
Lan daha yeni başladı oyun. Kim bırakacak onu?
bizden kalmıştır.
Aynen. Çok manyak.
Burada.
Adam bende.
Kadir bıraktı o zaman.
Kar var elimde lan. Aa vurdum.
Ha.
<laughs> Dürbünsüz kar. Bot değil bu arada.
Orak alalım.
Yerden kaçmış. Yakın mı var?
Paşam
Bir daha mı var lan o?
bomboş ya. SKS'si var.
Yeter.
Oğlum bir yerden kaçanlar vardı. Ha bir daha sen misin? Solumdan geldi sanki ama.
Çocuklar kavga etmeyin, geliyorum.
Öldüler oğlum zaten.
Nasıl işte amına koyayım neymiş?
Ulan sanki ben de ayak sesi duydum ama nerede bu? Yattın mı lan? Nereye yattın lan? Aha.
Dışarıdan sıkıyor.
Ha. Neredesin lan?
Göremedim, ağaç falan olur.
Burada herhalde ya.
Aynen oradan bir yerden de nerede görünmüyor.
Önümde bir yerde ya.
O ne oğlum? Molotof attı lan. Kim attı onu?
Ne yaptım?
Bizim adam.
Adam orada değil ya.
Bence daha yakında ama.
Arkada kanka, daha ileride bak markımda.
Soldan da sıkıyor. Abi dürbün yok. Ren burada ne bok yapıyor? Sanki üstünde adam var.
Lan nereye gidiyorsun?
Aa, üç yelek.
Ulan adam yerinde durmuyor ya.
Kim?
Nerede oğlum bu adam?
Aa burada markımda.
Kaya arkası. Şurada. Şu kayanın arkasında hemen.
Tamam arkalarız.
Marker de
Onur git vur ya. Aa bak şurada hemen. Kaya var ya.
Koşuyor lan. Vuramadım. Dürbünüm yok.
Önündeki kayanın arkasında. Tamam. Naklandı ya. Sen al onu, bitir onu.
Kanka.
Vuramadım. Kara Burak.
Şu kaya mı?
Ha şu markım.
<chuckles> Bulana kadar lan.
Git git ona doğru git, o kayanın etrafında yerde yatıyor adam. O değil lan, sağda.
Oğlum ne bileyim, oyunun içinde arıyorum marka, sonradan bakıyorum haritaya.
Onur gel gel, burada da biri var.
O tek miymiş ya?
Alışık değilim. M16 falan var burada.
Ne iyi yer aldı ben.
Aha sıkıyor bana.
Kanka 4 var bunlar başka.
Hainler. Nereden ateş etti lan bu?
Hı hı.
Yanlış adamı ateş ettiniz oğlum.
O 4x var. Ya 3 3 54 ya. Hani şeyi canı 3 eskiden takılıyordu öyle olunca.
Oğlum ben niye kimseyi göremiyorum?
Şu an takılıyor mu? Armor. Hani eskiden az bile olsa millet taşıyordu üzerinde.
Evet. Yo yo. Aynen şu anda öyle aynı.
Hmm.
Ya böyle 70 falan 50, 70 diyorum 30 falan kaldığı zaman takmıyoruz da şu zaman.
54.
54 takılır ya.
Aa, al o zaman. <chuckles> Adamda. Ben bıraktım. Oğlum neredesin lan? Sana yetişmeye çalışıyorum.
Onur orada biri mi var lan?
Öldürdüm kanka.
Ha.
Artık yok.
Anam anam geliyorum. Oğlum sen arabayla mı gittin oraya Uğur?
Yo, araba var ama burada, alır gelirim ben şimdi.
Ha, var var. Bende de araba var.
Ha o araba dediğim, ben ona geliyorum ya.
Savunmasız elemanı vurmuşum.
Sen neredesin lan?
Geldim geldim. Nereden yakın mı?
Nereden sıktı lan onlar sana?
Burada burada ya. Öldü.
Aa bir kişi daha var. Ben mi yanlış gördüm? Yanlış. Amına koyayım bir an zıplarken çimeni adam.
Kardeşim o kadar korkma şu oyundan. Aha.
Lan!
Enes düştü. Gitti. Gelin bari su dökelim.
Ha, kaç kişiler ki?
Aptal yatmış oraya ya. Bilmiyorum görmedim.
Tamam seni lootluyordur şimdi.
Şöyle
Gel gel hemen hemen bin arabaya.
Let's go. Abi ben abi.
CTRL 3 yapsana Onur.
CTRL 3 mü?
Aha.
Yaptım.
4 yap.
Yaptım.
<laughs> Ben yer değiştiriyorum oğlum. Yer değiştirip duruyorsun. Oha ne yap?
Ya senin kullandığın arabanın
Lan nereye gittin?
İndim indim. Amına koyayım.
Oğlum niye iniyorsun?
Kanka bırak bırak git git bırak gitsin
Gelsene.
Ölüyordum lan.
o ipne ya.
Canıma baktın mı?
Ya gel ne olacak ya bizim de yarı.
Devam o zaman. Yarıcan girmeyelim adama diyecektim de.
Git yürü yürü hadi yürü.
Fena drop mu var?
Neredeydi o piç?
Sol yap. Böyle git sol.
Ha gördüm gördüm gördüm. Kuru kafada değil mi?
Aha.
Biraz yanına geleyim o zaman.
Ya yürü ya yürü.
Ananın göremedim piçleri. Şuraya bir durayım ya.
Sen yapamayacaksın bu işi belli.
Oğlum burada bir yerde adamlar.
Şurada olması lazım. Mark 1'de.
Belediye geldi.
Tek miydi henüz?
Görmedim ki ben, tektir ya o. Arkadaşını vurdum ben.
Pusuyordur.
Oğlum ebeni sikeyim senin.
Lan!
Nereden çıkıyorsun ya? Ya aklımı aldın ya.
Ya Onur ya.
İki bandaj alayım dedim amına.
Ya
Tırstım tırstım.
bir şey demiyorum.
Kanka fena drop mu var? Hala çok mu lan? <laughs> PUBG kanka. Vallahi kapıdan bir anda girdin amına koyayım. Emin olamadım.
Dedim işimi
Ateşi o yüzden durdurdum yani.
vursaydın keşke.
Kaldırırdık oğlum.
Direkt anlatırdım seni.
O kadar mı ya?
Çok tepedeler ya.
Hadi gidelim ya.
Kapatalım.